Merhaba sevgili balıklar. İş ve çalışma ortamınızda oldukça aktif ve dikkat çekicisiniz. Bu durum bazı arkadaşlarınızla aranızdaki iletişimi arttırabilir. Aralarından bir kişi ise size karşı daha özel duygular besleyebilir. Bugün yirmi Eylül iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcundaki ay güne neşeli ve keyifli enerjiler veriyor. Yeni deneyimlere ve maceralara daha hevesli yaklaşabiliriz. Spor, gezi ve seyahatler, yabancı kültürler, eğitimle ilgili konular bizi meşgul edebilir. Öğle saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Merkür ve Aslan burcundaki Venüs'le uyumlu açılar yapacak. Bu durum ruh halimize yansıyabilir ve daha rahat, iyimser olabiliriz. Sosyal enerjilerin güçlenmesi insan ilişkilerini kuvvetlendirebilir. Sevdiklerimize ve yakınlarımıza zaman ayırabileceğimiz gibi yeni kişilerle tanışmak veya eski dostlarla karşılaşmak da günü hareketlendirebilir. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Heyecan ve coşkumuz daha da artarken bazı sürpriz gelişmeler günlük planlarımızı da değiştirebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz